Ve o gün geldi. Tekrar 3. dünya ülkesi olarak hissetmemizi sağlayan Tesla'nın boş paket, Bismillah paketle getirdiği araçları artık satışa çıktı. Ben çok uzun süre dedim ki bu Model Y'nin şu anda premium olarak geçen modelleri uygun fiyatlı, Avrupa ile aynı fiyatta, Türkiye için çok iyi bir fiyat aralığı bu. %10'luk dilime giriyor. İmkanı olan alsın dedim. Dinlemediniz. Dinleyenler de alamadı gerçi. Zordu hakikaten alması. Tesla öyle bir şey yaptı ki yani son kullanıcıyı bayağı kandırır gibi. Arabadan 5-10 bin dolarlık malzeme çıkardı. Yani 10 bin dolarlık malzeme çıkardı bence işte. Cam tavanı, önü, arkası, ışıkları bilmem ne falan filan, bir teknolojisini aynı tuttu. Ama yani fiziksel olarak dokunduğunuz her şeyin kalitesi değişti. Arabanın kalitesi ve kullanılabilirliği değişti. Ben zamanında bu böyle benzer bir şey olabileceğini söyledim birkaç videoda. Bana tepki gösterdiniz. Ya Tesla yapar mı öyle şey falan filan. Vallahi yaptılar işte. 10 bin dolar çıkardılar arabadan. Daha pahalı fiyata getirdiler. Gerçi %25'lik ÖTV diliminin de katkısı var ama yani 5 bin dolar yapıp 10-15 bin dolarlık malzeme çıkarmak ne arabadan yani? Yani niye yapıyorsun? Öte yandan düşünüyorum, o fiyat bandında Tesla'ya binebilmek bile fena da değil. Fena da değil. Bu premium aracı almışken aynı fiyatın daha üstünde bir fiyata çok daha boş bir versiyonunu almak nasıl olacak bilmiyorum. Ama yine de alternatiflerini değerlendirdiğinde insanlar alacaktır diye düşünüyorum. Satış rakamlarını hep beraber göreceğiz. Bismillah paket ülkemize <laughs> hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.